Fikir Yemek Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Herkesin beğenip yapabileceği fırında beşamel soslu patatesli oturtma. Yarım çay bardağı sıvı yağ uygun bir tavaya alıyorum. Bir adet kuru soğan yemeklik doğranacak, ilave edelim. Bir adet yeşil biber, bir adet kırmızı biber, malzemelerimizi hafif pembeleşene kadar kavuralım. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz pembeleşmeye başladı. 250 gram kadar kıyma ekliyorum ve suyunu çekinceye kadar kavuruyorum. Kıymamız iyice suyunu çekti. Şimdi bir yemek kaşığı kadar domates salçası ekleyelim. Ve ardından yarım demet ince kıyılmış maydanozumuzu ekleyelim. Daha sonra karabiber, pul biber ve tuzumuzu ilave edip 2-3 dakika daha kavurup ocağın altını kapatalım. Fırın tepsimizin tabanını yağlayarak doğradığımız patateslerimizi dizmeye başlayalım. Kıymalı harcımızı patateslerimizin üstüne boşaltalım. Patateslerimizin üstünü kaplayacak şekilde düzeltelim. Borcamımızın üzerini alüminyum folyo ile kapatıp 200 derecelik fırında yaklaşık yarım saat pişmeye bırakalım.
Yemeğimiz fırında pişerken beşamel sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağı uygun bir tencereye alalım. Tereyağı eridikten sonra 1,5 yemek kaşığı un ilave ederek kavuralım. Arkadaşlar, yakmamaya dikkat edelim. Hafif kavuracağız. 2 su bardağı süt ilave edelim. Karıştırarak kaynayıncaya kadar pişirelim. Ve daha sonra karabiber ve tuz ekleyip ocaktan alalım. Yemeğimizi fırından alarak folyoyu çıkarıp hazırlanan beşamel sosumuzu yemeğimizin üzerine yayalım. Ve tekrar fırına bırakalım. Yaklaşık 15 dakika kadar üzeri açık bir şekilde pişirelim. Son olarak yemeğimizi tekrar fırından çıkarıp rendelenmiş kaşar peynirimizi üzerine kaplayacak şekilde serpelim. Peynirler eriyip kızarana kadar 5 dakika daha fırında bırakalım. İlk sıcağı geçtikten sonra dilimleyip servis edebiliriz. Şöyle biraz da dokusunu gösterelim. Gerçekten çok güzel, değişik bir yemek. Herkese tavsiye ediyorum. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.